Adım Erhan Yiğit, Kırmızı Montlular Gönüllülük Kadın ve Gençlik Topluluğu kurucu başkanlığını yapıyorum. Sayın Başkanım, her fırsatta Elazığ'a tanıdığınız bu pozitif ayrımcılık için de topluluğum adına çok teşekkür ediyorum. Sözü fazla uzatmadan Sayın Başkanım, özellikle bizim sorunumuz kurumlardaki yöneticileri ve müdürlerimizin gelişen dünya global düzeninde ve iletişimle alakalı ve teknolojiyle alakalı bizi anlayamaması. Özellikle Avrupa Birliği'ndeki bu gelişen global dünya ve teknoloji üzerine bazı projelerimizi, bazı konuları istişare etmek üzere gittiğimiz bazı yöneticilerimiz ve kurumlarımızın bizleri anlayamadığı gibi hatta işte bu işlerin ne kadar boş olduğunu, daha önemli işlere yönlendirme gibi sözlerine telkinlerde bulunması. Bir ikinci husus da Sayın Başkanım, özellikle biliyorsunuz ki terör faaliyetleri yürüten bazı toplulukların, bunu Gezi Parkı olaylarında, 15 Temmuz olaylarında gördük. Kurum, belediyeler bunları çok ciddi bir şekilde finanse ettiler. Bizim gibi milli ve manevi hassasiyeti olan kurumlar ne yazık ki bu noktada kurumlardan çok ciddi anlamda ne bir destek bulabiliyoruz ne de bir sempati bulabiliyoruz. Bu sadece bizim için değil, Türkiye geneli konuştuğumuz bütün topluluklarımızda aynı hassasiyeti taşıyorlar. Bu noktada bizi anlayan yöneticilerimizin hem gelişen teknolojik düzenle hem gelişen global dünya düzeniyle entegre bir şekilde takip edilmesi, bizi de Türkiye'nin bu girdiği yeni yüzyıldaki çağda çok önemli bir etken olacağını düşünüyorum.